Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mira.
Ve ben Atilla.
Bugün IKEA'ya geldik ve burada ne olduğunu göstereceğiz. Şimdi durun. Gösterelim. Sandalye.
Ya bağlıymış, çiviye bağlı.
Siz ne istiyorsunuz?
Benim gözüme
Ne bu?
Burada meyveler, sebzeler var. Mesela burada domates. Bunu ben hiç anlamadım. Ne bu, ne var? Bu marul. Bu da ne?
Sarımsak.
Bu köfteye benzedi ama patates galiba. Ya da kivi. Şaka içinde var, ben göstereyim.
Tamam. Atilla ne istiyor?
Pek erkek sana kesin bu raylı trenden alır.
Değişik şöyle bir şey.
Soralım bakalım. Gel bakalım şeyler gördü.
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Ve sanki parçaları
Tamam. Koyuyoruz çantaya.
Büyük poşet.
Var mı? Ne güzel.
Tut çantayı kızım.
Yoksa
Evet arkadaşlar,
bir şey göstereceğim.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz.
Bak şurada da var bir sürü.
Bakın bakalım.
İçinde çok değişik bir şey var.
Buldum ben orada.
Salem.
Hadi gelin bakın, orada devam edelim. Buradan gidelim kızım.
Beyaz mı? Beyaz. Güvenemedim.
Kızım bak, orada oyuncaklar var.
Lego. Lego var. İlk defa.